Buradan sonra başlayacaktım o çıktı. Bu ne? Çık abi buradan da. Tamam. Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Grand FREE Fire oynuyoruz. Yani FREE Fire oynuyoruz. PUBG bana diyorlar ki bu PUBG'nin çakmasıdır. Hadi oyuna başlayalım, gerçekten öyle mi? Gel böyle. Neyse hadi oradan iyi. Ama şöyle gidiyorum. Siz oyunu var için başlangıçta bizi bir yere böyle kapatıyorlar. Sonra yukarıda süre var gördüğünüz gibi. O süre bitene kadar burada böyle hareketler yapıyoruz. Dans edelim hadi. Haydi ben yere gittim, siz de dans edin, üstüme basın hadi. Böyle çarlarla pusabiliyoruz arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1. Oyunun mantığı böyle. Gel buraya. Bu altına sıçmış. Ama şunu tokatlayalım birazcık. Vurunca 20 can gidiyor ama gördüğünüz gibi hiçbir can yok. 5, 4, 3, 2, 1. Diğerleri yan soyula girmiştir artık. Ben bence Japonya'ya gidiyorum. Japonya'da Japonlar da <laughs> neyse hadi. Başka bir yere gidelim. Japonya.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Sana konuşturacağız abla. Hayatta kal. Nereye gitsem? Burası güzelmiş. Ben buraya gideyim. Ben oraya gidecektim ya. Yanlışlıkla atladım. Tamam, burada da olabiliriz. Hızlan. Tamam. Şuradan atlayabiliyor muyum? Merak etme, atlayabiliyormuşuz. Ama o silah buldum bir tane. Bunları açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Şöyle tamam, çıkalım.
Ama burada var. Anam seviye bir kask. Şunu kafama giydim. Anam çanta. Şöyle çantamızı da alalım. Ama bize niye şunu şuraya getireyim. Çanta. Çantamın içinde iki tane silah ve çanta kask. Çantamın içinde çantam koyuluyor lan. Neyse hadi. Bizi ne zaman vuracak? Vuracağız. Arabasında hızlı koşuyoruz ama kendi kendine otomatik hızlı koşuyor. Oyunun mantığı genelde böyle. Bu seviye kaç kask lan? Ben seviye 2 kask almak istiyorum. Alamıyor muyuz? Ben şuradan çantamda şunu atayım ben. Öyle nerede bu? Tamam attım. Şimdi şunu giyelim. Bıçak varmış. Şöyle yumruk. Tamam. Artık yumruğa bastığımızda yumruk atmıyoruz. Bıçak atıyoruz. Lan bıçağın da mermisi varmış. Bu ne saçma bir şey ya. Bıçağın da mermisi var. Anam gel lan buraya. Artık sen gel. Abi kişiyi aldık. 41 tane kill almamız lazım galiba. Cana birazcık sağlık kiti ne zaman bulacağız? Benim sağlık kitim yok şu anda. Of şu silaha bak, ben şu silahı alacağım. Tamam. Lan silah sıkınca mermisi çoğalıyor. Mermisi mi çoğalıyor? Çok güzelmiş bu. Lan dur. Burada zırh var. Zırh aldım. Ama ben bu seviye bir kaskı istemiyorum ya. Seviye 3 kaskı ne zaman bulacağız ya? Nedir lan bunlar? Erkekseniz gelin oğlum. Uf, şu arabaya bak, ben şu arabaya kaçıyorum.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Yollar senin hiç durma lan. Kim buldu lan? Aa, bu da bulmuş. Evet. Bir kill daha aldım. Burada 34 kill. İki haklamam var benim. Bu da kaç kişi öldürdüğümüzü gözüküyor. Burada da bilmiyorum kaç ne gösteriyor. Ölen kişilerin sayısını gösteriyor demiştim ama o değilmiş. Şöyle çıkayım. Lan arabam gidiyor. Arkadaşlar size bir tane soru soracağım. Gerçekte böyle bir arabanız olsaydı ne yapardınız? Yorumlara yazın. Eğer gerçekte çok paranız olsaydı ne yapardınız? Eğer o parayı iyilik amaçlı mı kullanırdınız, kötülük mü? Yoksa bilmiyorum. Normal bir şekilde mi kullandınız? Yorumlara bekliyorum. Şu diyelim. Sadece oyundur, gerçek değil. Ana ben adamı arabayla çarptım. Silahla sıkacaktım ya, neyse. Bir dakika, ölen kişilerin eşyasını alabiliyor muyuz lan? Ben şunu çıkartmak istiyorum. Ah, kılıç geldi, kılıç, kılıç. Kılıç geldi, kılıç. Artık yumruğa bas, yumruk yok bize, kılıç var, kılıç. Orada drop var. Ben o drop'u gideceğim, yanında pusacağım. Ben böyle gideyim, yoksa anlarlar bir kişi pustuğunu. Şöyle. Ben işte kişiler alanı duyuyorum. Tamam. Kim çıktı lan? Kim sıktı? Şöyle nerede lan bu? Neyse, bu video bayağı bir zamanımızı alacak arkadaşlar. 14 dakika çekeceğim bu sefer. Tamam. Lan. Ne, tamam, şunu aldım.
Orada bir tane de drop var. Onu da almaya gideyim. Şu koşmayı alayım şuradan. Görebiliyorum farklı değil. Çünkü buradan göremiyorum beni. Hadi bekliyorum. Bilmiyorum. Kaç lan kaç. Arabamı alayım şuradan. Arabam da oyunun içinde kaldı ya. Daha hızlı, daha hızlı. Lan, lan sağlık gitti, sağlık gitti. Şuradan alayım. Öyle. Lan motor var şurada. Motora bineyim. <sighs> Sonunda artık durdu. Kayayım yandan kaçayım ya. Lan. Sen abinle nasıl yapıyorsun lan? Öyle sağlık kitini kullanayım. Anam drop düştü. O drop'u ben alacağım. O drop'u ben alacağım. Gel lan, o drop benim. Onu da aldım. Şimdi çıkayım. Ama bende seviye 3 kask varmış. Ama seviye 4 kask yok. Sadece seviye 3'e kadar gidiyor. Oyunun güncellemelerinde gelecekler. O sesler de neydi lan? Ana güzel vurdum he. Benden tam bir savaşçı olur yemin ediyorum. Headshot bebeğim. Ben de böyle küçülüyor mu? Hemen şöyle motorumu alayım. Motorumu alayım şuradan.
Dur. Bir kişi benim arkamızda koş. Benim evimin tadına bak. Bak isteyen bir kişi var şöyle. Hadi benim de bilmiyorum. Tamam, bitti bu da. Beşimde kimler kimler var. Aklımı aldım sen verginin olur olur olur. Tamam sen gözleri boncuk boncuk boncuk. Ömer, Superman bu ses neydi lan? Superman Ömer ölmez, bu savaş bitmez. Gel bakayım buraya. Başka bir tane silah alayım. Her zaman dostluk kazanır lan. Ben öldüm arkadaşlar. Neyse bu videomuzu da bitirelim. Evet arkadaşlar, bu bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Bak hızlı kazandım.